Bir isim daha iki bin yirmi sekiz Cumhurbaşkanlığı adaylığını açıkladı. Daha önce Sinan Oğan da aday olduğunu ifade etmişti. Yerli ve Milli Parti Genel Başkanı Teoman Mutlu, iki bin yirmi sekiz Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde aday olduğunu açıkladı. Ülkenin içinde bulunduğu durumdan ve AK Parti iktidarının yirmi iki yıllık yönetimindeki olumsuzluklardan bahseden Mutlu, parti olarak halktan aldıkları güçle Türkiye'yi ayağa kaldıracaklarını belirtti. "Ülkemiz bir yangın yerine döndü. yirmi iki yıllık AK Parti iktidarı tüm değerlerimizi yok etti" diyen Mutlu, mevcut iktidarın söz verdiği üç Y, yoksulluk, yolsuzluk, yasaklar sorununu çözmek bir yana, daha da derinleştirdiğini ifade etti. Mutlu, AK Parti'nin otuz bir Mart'ta ağır bir yenilgi aldığını ve oylarının erimeye devam ettiğini belirterek, "Bu kibir, bu halktan kopuşun sonu budur. AK Parti uzatmalar oynamaktadır. Yapılacak olan ilk seçimde gidecektir" dedi. C H P'yi de eleştiren Mutlu, "Halk kurtar bizi C H P, seni elli yıldır ilk defa birinci parti yaptım, bunun kıymetini bil diyor. C H P çay içip saray sohbeti yapıyor" şeklinde konuştu. Yerli ve Milli Parti'nin ülkenin geleceği için umut olduğunu belirten Mutlu, "Partimde yirmi üç yaşında, yirmi sekiz yaşında, otuz yaşında genel başkan yardımcılarım var. Parti böyle olur. Memleket bu kadrolarla kurtulur" dedi. Tüm partilere meydan okuyan Mutlu, iki bin yirmi altının seçim yılı olduğunu ve Yerli ve Milli Parti'nin iktidara gelerek ülkenin tüm sorunlarını çözeceğini belirtti. Mutlu, "Bu aziz millete zulmedenler gidecek, öz be öz yerliler gelecek, Mustafa Kemal'in askerleri gelecek" vurgusu yaptı.